Günaydın. Uyanamıyorum şu an. Bir de içeride kızlar uyuyor. Saçıma bakar mısınız? Dün böyle örmüştüm. Biraz dalmışız. Hazırladım. Çalıştıracağım birazdan ama kızlar uyuduğu için çalıştıramıyorum. Gidip şimdi başka bir yerde yapalım gelelim. Çok güzel oldu. Çıkacağız ama kıyafet seçemiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Ebrar'ın YouTube kanalı olmasını kutluyoruz. Çünkü bu benim en büyük hayalimdi. Ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Küfretme salak. Ee, bugün bir masal karakteri seçeceğiz. Ee, şimdi düşünüyoruz. Ve onu sessiz sinema olarak anlatacağız. Eder sessiz sinema olarak anlatırken ben de onu çekeceğim.
Ben bu arada seçmedim, anlatamam.
Ha, ben de seçmedim ama.
Bir de bunu kuracağım her seferinde.
Aşkım bakın, gerekli malzemeler yok. Gerekli malzemeler olunca oluyor.
Tamam, kapat.
Ataç falan gerekli. Ben tahtadan yaptım. O yüzden çok Tamam.
Tamam.
Bayağı bir tamam. Kapat. Söyle şimdi.
Bak şimdi okuyormuş gibi ben hocayım.
Ya niye olmadı?
Bak şimdi geldi hoca.
Ayşe kurtardı değil. Katil değil. Kanka şuradan, şuradan yürü.
Bakın bize yan masadan <laughs> ısmarlıyor. Aşırı saçma bir olaydan bahsedeceğim. Bizim üniversitede yirmi dört saat açık olmuyor. Sadece kütüphane açık oluyor. Ve e, biz hukuk fakültesinde çalışalım dedik. yirmi dört saat açık sanıyorduk. Güvenlik geldi bir anda çıkardı falan. Bakar mısınız rezillik? Neredesin, gözükmüyorlar.
Bizi kovdular. Saat gecenin ikisi. Şimdi uyumaya niyetliyiz ama mecburen yapacağız. Proje ödevimiz var.
Öyle mimarlık yazmayın. Yazsınlar mı?
Yok, yazın, yazın.
Kadın on beş lira almış falan. Günaydın. İki gün sonrasında ışınlandınız. Ee, o sabahlamadan sonra gün böyle acayip geçti. Ertesi gün koştur koştur kritik almaya okula gittim. Ondan sonra ajansa gittim. Bir oyuncu koçu vardı ajansta. Onunla görüştük vesaire. Ee, bu nasıl bir anlatım oldu ya? Ondan sonra geliyorum. İşte ufak bir ders yaptık diyordum. Ee, sonra da işte ajanstakilerle çıktık falan yemek. Akşam çok yorgun döndüm. Uyudum, uyandım. Geldim şimdi hazırlıyorum. O geçenki yaptığımız. Of, pazartesi, salı, çarşamba üç gün üst üste jürilerim var. Cuma günü yazılı sınavlar var. <sighs> Çok zor. Ve aynı zamanda on dördünde de, ay ne kadar yorgun bakıyorum. <laughs> on dördünde de biletim var. Gidiyorum. Bilmiyorum, çok karıştı.
Yani insan gitmeden önce haber verir.
Ders bitti. Dönem bitti. Son derse girdik. Günaydın. Bayağıdır konuşmuyor gibiyim videoda. Bugün kırtasiyeye gidiyoruz, okula gidiyoruz, proje yapıyoruz. Hiç enerjim yok <laughs> ama bir konuşasım geldi videoda. Ezan da okunuyor. Ses geliyor mu acaba? Bilmiyorum. Hava buz gibi. Bakın göstereceğim. Tabii siz şu an buz gibi olduğunu nereden anlayacaksınız? Bayağı bir gün video çektim bu arada ya. Bir hafta falan olacak. Geçen hafta pazartesi attım video. Şu an ayın yedisi bu arada. Tarih falan yazmıyorum videolarda ama ayın yedisi geçen hafta pazartesi ilk videomu atmıştım. Bu pazartesi de atmam gerekiyor artık. Bir hafta oldu.
Ee, jüriden önce kaç saat uyudun akımı yapıyoruz.
Son bir haftada bir gün uyudum.
Ben sıfır saat uyudum. Çünkü üç gün yattım.
Ay, ay.
Kaç saat uyudun?
Ben hatırlamıyorum, çok sarhoştum.
<laughs> Kaç saat uyudun?
Bir saat uyudum.
Yemin et.
Ay biz iyi uyumuşuz.
Kaç saat uyudun?
beş saat uyudum. dört saat uyudum. Ya kanalımı hep sabote ediyorlar ya. Güzel video çekemiyorum.
Bak, abone sayısı bini geçmezse. Heh.
<laughs>
Şunu, şunu göster, şunu göster.
on saattir herkes oturuyor.
Ya çıtayı yükseltmeyin diyoruz size ya.
Herkes oturuyor. Evet. O ne ya? Çekirge gibi duruyor. Şu an size mimarlıkta başınıza gelebilecek kötü bir olayı göstereceğim. Bakın. Bakar mısın? Bakın.